Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar ve güncellemelerle ilgili şeyler konuşacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki kaç hafta mı oldu, gün mü oldu? Neyse ben onu bir hafta diyeceğim. Bir haftada video gelmiyordu arkadaşlar. Ve siz de yorumlarda dediniz ki Brawl Stars çek, Brawl Stars çek dediniz arkadaşlar ve sonunda Brawl Stars geldi arkadaşlar. Şimdi ama güncellemelerle ilgili konuşacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sezon bitti arkadaşlar ve ben bayağı bir kupa kaybettim. 15.545 kupaydım. 15.390 düştüm arkadaşlar. Tabi videodan önce biraz daha kastım. Yani bu 15.300 kupa ya da 15.350 kupalara falan düşmüştü arkadaşlar. Yani arası da diyebilirim. Neyse, isterseniz hemen güncellemeyle ilgili konuşalım arkadaşlar. Ama tabi savaş topunda oynayacağız arkadaşlar. Öncelikle yeni şeyler gelecek arkadaşlar. Bak önceki gün karakterler ve önceki videomda karakterler ve kostümleriyle ilgili konuşmuştuk arkadaşlar. Bu sefer tabi öyle bir şey olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Karakter de gelemeyebiliriz arkadaşlar. Konumuz bu değil. Şimdi konumuz arkadaşlar çok şaşıracağınız bir şey. Battle Royale gelecek arkadaşlar. Yani Battle Pass gelecek. Battle Pass gelecek arkadaşlar. Battle Pass'ten yani Battle Pass'ten altın alacağız. Altın alabileceğiz. Ondan sonra ücretsiz kutu, büyük kutu ya da en sonunda da mega kutu falan açabileceğiz arkadaşlar. Battle Pass'te her gün bize ödül verecek arkadaşlar. Ücretsiz ödül. Aynı dükkandaki ücretsiz ödüller var ya arkadaşlar. Aynı ona bize verecekler arkadaşlar. Neyse ben hemen şuradaki bir topu alayım arkadaşlar. Battle Royale'dan sonra Battle Pass gelecek yani arkadaşlar. Yanlış söyledim. Battle Pass. Ondan sonra daha bir sürü vesaire vesaire gelecek arkadaşlar. Yani kostümler gelecek. Bahsetmiştim arkadaşlar. Zaten yine bahsediyorum. Ben şu ultimi atamadım. Şu El Primo yüzünden. Evet arkadaşlar, gol atalım. Golümü attım arkadaşlar. Şu El Primo yüzünden arkadaşlar gol atamadım. Ama neyse arkadaşlar. Evet. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Adam gol atamadım. Neyse arkadaşlar, biz konuşuyorduk. Battle Royale falan, Battle Pass. Ben arkadaşlar onu karıştırıyorum niyeyse. Bayağı bir karıştırıyorum ama ultinin başına attım arkadaşlar. Ben onu bayağı bir karıştırıyorum. Neyse Battle Pass diyelim ona. Battle Royale diyoruz. Battle Pass arkadaşlar gerçeğe.
Adam bize verdi arkadaşlar çekiliş skill'i, neyse. Ondan sonra bildiğim kadarıyla kill sayısı gelecek arkadaşlar. Mesela ödül avında ne kadar kill aldıysanız o kadar size kazandıracak arkadaşlar. Ama ne kazandıracak derseniz, maçı kazanınca ne kazanıyorsunuz onu. Yani kupa arkadaşlar. Kupa kazanıyorsunuz değil mi? Aynı onun gibi. Şu an gol atmaya çok yakındık aslında. Neyse. Gol atmaya çok yakındık da öldük. Tamam, hesaplaşmaya geçtik. Yani arkadaşlar başka ne gelecek derseniz aslında kostümlerden bahsedelim birazdan. Kostümlerden bayağı bir şey gelebilir arkadaşlar. Yani kostümlerden başka bir şey olsa biliyorsunuz ki arkadaşlar yeni karakter gelecek. Enderlik olacak arkadaşlar. Enderlik destansı, gizemli ve efsanevi diye değişecek arkadaşlar bu. Ve böylece kolaylaşacak arkadaşlar çıkması. Ondan sonracığıma daha vesaire vesaire bir sürü şey gelecek arkadaşlar. Önce bir şu karakterlerimizi isterseniz geliştirelim. Benim en çok ama en çok sevdiğim karakter Bibi ve Bibi'nin aksesuarını sevdiğim için çıkmasını istiyorum arkadaşlar. Bibi'nin aksesuarı için 480 altını verdim arkadaşlar, yükselttim. Bibi artık 7. seviye oldu arkadaşlar ve aksesuar kapısı da açıldı. Vitamin arttırıcı aksesuar Bibi 4 saniye boyunca saniyede 600 puan iyileştirir. Maç başında 3 kullanım hakkı aksesuar savaş kutularından çıkar. Onu biliyoruz zaten. Neyse arkadaşlar, başlıyoruz. Bu kere de zaten seviye biliyorsunuz ki. 8. seviye yapmamız için 800 altın istiyor. Neyse arkadaşlar. Yakında geliyor arkadaşlar. Yani yarın gelecek arkadaşlar. Yarından sonraki gün gelecek arkadaşlar şampiyonluk mücadelesi. Brawl Stars şampiyonluk mücadelesi etkinliğin başlamasına bir gün 16 saat. Yani bugün de sayarsak bugün gelmeyecek. Yarın da gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü 16 saat bugün içerisinde 16'yı saymazsak bir gün yarın oluyor. Yarından sonraki gün yani arkadaşlar eğer o günleri sayarsak toplamda 2 gün oluyor arkadaşlar. Yani 2 gün sonra şampiyonluk mücadelesi gelecek arkadaşlar. Onun da videosunu çekeceğim ve güncelleme gelince de onun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu seferlik de video böyle olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.